Herkese iyi akşamlar. Özgür Haberler günün gelişmeleriyle yeniden karşınızda. Trendyol kazanımının ardından kargo işçileri kontak kapattı. Heseke'de DAEŞ'e karşı zafer kazanıldı. Adalet nöbetleri ise hala devam ediyor. Ve daha fazla gündemlerle Özgür Haberler başlıyor. Trendyol direnişindeki kazanımın etkisi yayılıyor. Aras Kargo, Hepsijet dağıtımcılarının ardından Sürat Kargo işçileri de sefalet zammı teklifine karşı kontak kapattı.
Trendyol direnişindeki kazanın etkisi yayılıyor. Aras Kargo kuryeleri sefalet zammına karşı dün iş bıraktı. Kontak kapatan Aras Kargo dağıtımcıları kentlerde konvoy oluşturarak bölge müdürlükleri önünde eylemler yaptı. Aras Kargo'nun ardından bugün de Hepsijet'le Sürat Kargo işçileri %10'luk sefalet zam teklifine karşı kontak kapattı. Hepsiburada.com'a ait Hepsijet kargocuları patronun sefalet zammına tepki göstererek dağıtım yapmama kararı aldı. Aras Kargo ve Hepsijet'in ardından İstanbul'da Sürat Kargo işçileri de düşük zam teklifine karşı kontak kapattı. İş durduran kargo işçileri Başakşehir İkitelli Organize Sanayi Bölgesi'nde araçlarıyla konvoy oluşturdu.
Farplas işçilerinin direnişi devam ediyor. İşçiler patronun masaya oturup toplu sözleşme imzalaması için eylemlerini sürdürüyor. Şırnak'ta da maaşlarına zam yapılmayan maden işçileri iş bıraktı.
Gebze'deki Farplas'ta geçtiğimiz hafta üretimi durduran işçiler sendika haklarının tanınmasını ve taleplerinin karşılanmasını istiyor. Farplas'ta 7 ayrı şirket ve 5 ayrı iş kolu olmasına rağmen 2000'e yakın işçinin çoğunluğu DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş, Lastik İş ve Limter İş'te örgütlendi. İşçilerin sendikalarda örgütlenmesi sonrası dün işverenin 200'ü aşkın işçiyi haksız hukuksuz bir şekilde işten atması sonrası başlayan direniş sürüyor. Birleşik Metal İş Gebze 2 Nolu Şube Başkanı Necmettin Aydın, Farplas işçileri patronun masaya oturup toplu sözleşme imzalaması için eylemlerini sürdürdüğünü belirtti.
1900 civarında çalışanı olan bir fabrika, bütün otomotiv sanayisine yedek parça yapan, işte Renault'suna, Tofaş'ına, Ford'una, Bizim istediğimiz, dilediğimiz işverenle oturup arkadaşlarımızın bu yasal, anayasal hakkını tanımasını talep ediyoruz.
Şırnak'ta maden ocaklarında çalışan 40 işçi maaşlarına zam yapılmadığı için iş bıraktı. AKP Mardin eski milletvekili Süleyman Bölünmez'e ait olan maden ocaklarında iş bırakan işçiler maden sahasından zorla çıkarıldı. İşçiler eylemlerini madene yakın petrol istasyonunda sürdürüyor.
Ağır şartların altında çalışan bir zam talebimizi geri çevirmesi ve de bizi işten çıkarması oldu.
Şimdi Rojava gündemine geçiyoruz. Heseke'de DAEŞ saldırısı sonrasında gerçekleşen DSG operasyonunun zaferle sonuçlanmasının ardından yapılan açıklamalarda Türk devletinin DAEŞ'e yönelik desteğine dikkat çekildi.
Demokratik Suriye güçleri Haseke'de bulunan Sina Hapishanesi'nin kontrol altına aldı. DSG Genel Komutanlık Üyesi Nevroz Ahmet, Sina Hapishanesi önünde yaptığı açıklamada DAEŞ ve yandaşlarının büyük planının bozguna uğratıldığını belirtti. Nevroz Ahmet, DSG'nin adım adım tüm bölgeyi ve hapishaneyi kontrol altına aldığını duyurdu. Saldırının özerk yönetimin kuruluşu ve Afrin'e yönelik işgal saldırılarının yıl dönümüne denk geldiğine dikkat çekerek planın Türk devleti tarafından devreye sokulduğunu kaydetti.
Vê carê ev êrîş bi awayekî hîn daha berfirehtir û ji derve de.
DAEŞ'e yönelik operasyonların devam edeceğini belirten Nevroz Ahmet, uluslararası güçlerin sorumluluklarına sahip çıkması gerektiğini belirtti. DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi de sosyal medya hesabına yaptığı açıklamada DAEŞ'e karşı kazanılan zaferi kutladı. Mazlum Abdi şunları belirtti. DAEŞ'in yenilgisinin başlangıcı olan Kobane'nin kurtarılmasının üzerinden 7 yıl geçti. Bugün güçlerimiz DAEŞ'i Haseke'de yenerek ve DAEŞ yandaşlarının planlarını boşa çıkartarak zafer tarihini tekrarlıyor. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi şiddetli çatışmalar yaşanan operasyonda ölümsüzleşen savaşları andı. Haseke'de kazanılan zaferin bölge halkı için DAEŞ'e karşı direnişi yükseltmede ikinci bir tarihi dönüm noktası olduğunu belirtti. Komünist Devrimci Hareket'te Haseke'de DAEŞ'e karşı kazanılan zaferi kutladı ve şunları belirtti. DAEŞ'i yeniden diriltmek ve devrimimizi teslim almak istediler. DSG ve Asayiş güçleri tarihi bir direniş göstererek DAEŞ'i yeniden mağlup etti. Dünyada bu başarının çok az örneği var. Haseke'de DAEŞ'e karşı Kobane direniş ruhuyla kazanılan zaferi kutluyoruz. Her zaman devrimimizi savunacağız. Zafer bizimdir. PYD Genel Meclisi de halk ve askeri güçlerin birliğinin zaferi getirdiğini belirtti. Bu başarıyı yeni bir dönemin başlangıcı olarak görüyoruz dedi.
Komünist Devrimci Hareket ve Devrimci Komünist Gençler Heseke'deki Sina Hapishanesi'ne yönelik planı boşa çıkarılan DAEŞ çetelerinin farklı kentlerde saldırılar yapma ihtimaline karşı sokak nöbetleri tutuyor.
Heseke'de Sina Hapishanesi'ne yönelik DAEŞ saldırısının ardından Kuzey ve Doğu Suriye'nin pek çok kentinde öz savunma güçleri ve halk mahallelerde nöbet tutmaya başladı. Hapishane saldırısı başarısız olan çetelerin bazıları farklı kentlere kaçmaya çalışırken yakalanmıştı. Olası çete saldırılarına karşı öz savunmalarını alan Kamışlo halkı sokak başlarında nöbet tuttu, kent genelinde devreye çıktı. Komünist Devrimci Hareket ve Devrimci Komünist Gençler de Kamışlo'nun farklı mahallelerinde sokak nöbetleri tuttu. Hudurbek Mahallesi'nde nöbette olan TKŞ üyesi Cihan Ahmet, halkın kendi savunmasını almasının önemine dikkat çekti. Özgür TV'ye konuşan Cihan Ahmet şunları belirtti.
Nuqtak me xwîn hebe em de jê naqerin, em ê bigirin û em parastina hara xwe dikin û malê xwe dikin û hevalê xwe dikin.
CKŞ üyesi Lara Yasin de Heseke'de biz kazandık ama çetelerin kaçıp farklı kentlere yayıldığını biliyoruz. Bizler de komünist genç kadın ve erkekler olarak sokaklarımızı koruyoruz şeklinde konuştu.
كشيوعيون ثورة روج آفا عم نحمي شوارعنا.
Harbi Mahallesi'nde nöbet tutan devrimci komünist gençlerden Şervan Hesen de şunları belirtti.
Em wek Komünîstê Rojava em şara xwe diparêzin. Ji ber ku em dizanin çete DAIŞ'ê hinek ji wan reviyane, ji ber wê yekê em şerê xwe diparêzin.
Birleşik Mücadele Güçleri kuruluşunun birinci yılında Kadıköy'de halk buluşması düzenleyecek. Bir yıldır saldırılara rağmen geri adım atmayan BMG, Ağustos'ta başlattığı kampanyanın sonuçlarını da aktaracak.
Faşizme karşı devrimci mücadeleyi büyütmek için omuz omuza birlikte ve dayanışma içinde olacağımızı duyuruyoruz.
Açlığa, yoksulluğa, bu düzene mahkum değiliz. Birleşirsek kazanırız diyerek kuruluşunu ilan eden Birleşik Mücadele Güçleri yola çıkalı bir yıl oldu. 4 Şubat 2021 tarihinde Kadıköy'de kuruluşunu deklare etmek için eylem yapan BMG bileşenlerine polis saldırmış, çok sayıda devrimci işkenceyle gözaltına alınmıştı. O günden bu yana BMG yönelik saldırılar sürüyor. Ancak BMG bir adım bile geri atmadan işçilere, emekçilere, kadınlara, LGBT artılara ve gençlere seslenmeye devam etti. Geçtiğimiz Ağustos ayında işsizliğe, yoksulluğa, krize, savaş ve işgal politikalarına karşı birleşirsek kazanırız şiarıyla kampanya başlatan BMG, sokak sokak yürüttüğü çalışmaları Kartal'da kitlesel ve coşkulu halk formuyla tamamladı.
İşçilere, emekçilere, kadınlara, gençlere 6 Şubat'ta Kadıköy Meydanı'na, Çağırıyoruz.
BMG 6 Şubat günü Kadıköy'de buluşma gerçekleştirecek. Hem kuruluşun birinci yılını kutlayacak hem de kampanyanın sonuçlarını paylaşacak.
Yani Birleşik Mücadele Güçleri 4 Şubat'ta birinci yılını tamamlamış oluyor. Hem onun yıl dönümüne denk gelmesi sebebiyle hem de Birleşik Mücadele Güçleri'nin Ağustos'un sonundan bugüne örgütlediği kampanyanın bir final etkinliği olması sebebiyle biz 6 Şubat günü Kadıköy'de İskele Meydanı'nda saat 15'te bir etkinlik, bir basın açıklaması örgütleyeceğiz.
ETA'ya konuşan Birleşik Mücadele Güçleri'nden Tuğay Okay, bir yıl boyunca sokakta mücadele yürüttüklerini belirtti.
Açlığa, yoksulluğa ve bir düzene mecbur değiliz. Bu düzenden kurtulmanın yolu halkın gerçek iktidarı için mücadele etmektir. Ve bunu ancak bu sistemin mağdur ettiği bütün toplumsal kesimler bir araya gelirse, birleşirse gerçekleştirebilir.
Emekçi yığınların öfkesini birleştirelim diyen Okay, ezilenleri 6 Şubat günü Kadıköy İskelesi'nde saat 15'te yapılacak etkinliğe davet etti.
Mehmet Öcalan yine Abdullah Öcalan ile ilgili konuşan Erdoğan'a yanıt verdi. Öcalan kendi görüşlerini avukatları aracılığıyla açıklayabilir dedi.
Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek demiştiniz. Ne anlatmak istediğiniz bu cümleyle biraz açar mısınız?
Onu aslında Abdullah Öcalan'a sormak lazım. <laughs> Çünkü Öcalan'ın Demirtaş'ın oradan vermiş olduğu mesajlardan rahatsız olduğu ortada bir gerçek.
Faşist şefi Erdoğan bir kez daha PKK lideri Abdullah Öcalan'la ilgili açıklama yaptı. Erdoğan'ın bu açıklamasına tepki gösteren PKK lideri Abdullah Öcalan'ın kardeşi Mehmet Öcalan, İmralı'da hukukun ayaklar altına alındığını belirterek bir an önce aile ve avukat görüşünün sağlanmasını istedi. Abdullah Öcalan İmralı Adası'nda 23 yıldır ağır tecrit altında tutuluyor. Ailesinin 25 Mart 2021 tarihindeki kesintili telefon görüşmesinden sonra avukatların 7 Ağustos 2019 tarihinden bu yana haber alamadığı Öcalan'la görüşmek için yapılan başvurulara yanıt verilmiyor. Mezopotamya Haber Ajansı'na konuşan Mehmet Öcalan uygulanan tecride dikkat çekti. Önce avukatların ardından da ailelerin görüşüne izin verilmesini istedi. Öcalan'ın kendi görüşlerini açıklaması için görüşmelerin sağlanması gerektiğini vurguladı. Avukatlar aracılığıyla görüşme yapılırsa Öcalan kendi görüşlerini açıklayabilir ama en sağlıklı olan kendisinin konuşmasıdır. Avukatlar ailelerle yapılan görüşmeler sonrası açıklama yapabilir diye konuştu. A, B ile görüşmek istediklerini söyleyen Mehmet Öcalan, aile olarak görüşme istiyoruz. Bu bizim en yasal, en demokratik hakkımızdır. Hukuksal anlamda da bir an önce avukatların gitmesini talep ediyoruz. Önceliğimiz avukatların görüşmesidir dedi.
Bugünden itibaren sadece randevulu hastalara 20 dakikada bir bakacaklarını duyuran Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu, taleplerinin karşılanmaması durumunda 17-18 Şubat günlerinde iş bırakacak.
Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu, temsil ettikleri aile hekimlerinin bugünden itibaren sadece randevulu hastalara 20 dakikada bir bakacağını, özlük haklarıyla ilgili taleplerinin karşılanmaması durumunda ise 17-18 Şubat'ta 2 gün iş bırakma eylemi gerçekleştireceklerini duyurdu. Açıklamada etkin bir sağlıkta şiddet yasası çıkarılması, aile hekimliği yönetmeliğinin geri çekilerek revize edilmesi, aile hekimliklerinde çalışanlara makul bir ödeme ve rahat bir emeklilik imkanı sağlanması, ayrıca aile sağlığı merkezi gider ödemelerinin arttırılması taleplerinde bulunuldu. Talepler yerine getirilmediği takdirde 17 Şubat'ta tüm il dernek başkanlarının katılımıyla Ankara'da basın açıklaması yapılacağı ve 17-18 Şubat'ta 2 gün iş bırakma eylemi gerçekleştireceği belirtildi. Açıklamada iş bırakma eylemi ile birlikte illerde ortak basın açıklamaları ve basılı dokümanlarla halkı bilgilendirici çalışmaların yapılacağı duyuruldu.
Her yıl Şubat ayında yapılan yeni ilaç fiyatlandırması öncesi piyasada 900 civarında ilaç bulunmuyor. İlaçlara %40 civarında zam geleceğini belirten eski TEB Başkanı Erdoğan Çolak, bazı ucuz ilaçları bulmak zorlaşacak dedi.
Türkiye'de her yıl Şubat ayında yapılan yeni ilaç fiyatlandırması öncesi yaşanan döviz krizi ve Türk lirasının değersizleşmesi ilaç krizinin derinleşmesine yol açtı. Eczacılık meslek örgütleri yeni ilaç fiyatlandırması öncesinde 900 civarında ilacın temininde ciddi sorunlar yaşandığını belirtirken bazı firmaların ve dağıtım şirketlerinin piyasaya ilaç tedarik yapmak için ilaç fiyatlandırmasını beklediklerini ifade etti. Bu yıl 20 Şubat'ta uygulamaya konulacak kur güncellemesiyle ilaç fiyatlarının %35-40 civarında zamlanacağına dikkat çeken önceki dönem Türk Eczacıları Birliği Başkanı Erdoğan Çolak, bu zamlar sonrası halkın cebinden daha fazla para çıkacağını ifade etti. Şu anda 900 civarında ilacın piyasada bulunmadığını, hekimler tarafından yazılan reçetelerin yarısının geri döndüğünü belirtti. Mevcutta öksürük şurubu, diyabet, hipertansiyon, bazı ağrı kesici ve antibiyotikler, onkoloji ilaçlarının bir kısmı piyasada bulunamıyor şu anda. Bu da birçok vatandaşın düzenli kullandığı ilaçlara ulaşamaması sebebiyle sağlık sorunları yaşamasına yol açabilir dedi. İlaç yokluğunun sorumlusunun eczaneler değil, ilaç firmaları ve Sağlık Bakanlığı olduğunu belirterek kurda yaşanan oynama nedeniyle ilaç firmaları kar elde edebilmek için ilaç getirmemeye, piyasaya sürmemeye başlıyor. Türkiye'de ilaçta dışa bağımlı olduğu için yokluk baş gösteriyor dedi.
Ankara'da simit Mart ayında 5 lira olacak. Yani bu durumda iktidarın çay simit hesabı da çökmüş olacak.
Ayağımızı yorganımıza göre. Ne derseniz deyin. Yok yok öyle de öyle. Ay biz bu saatten sonra simit mi yiyeceğiz falan, gerekirse yenecek.
Çay simit hesabını sizlere anlatmak istiyorum. Daha kötü durumda mıyız? Daha iyi durumda mıyız? Asgari ücret noktasında simit çay hesabı da yapsam daha iyi bir durumda olduğumuzu ispat edeceğim şimdi.
Zenginlerin, patronların ve iktidarın çay simit hesabı da çöktü. Simit Mart ayında Ankara'da 5 lira olacak. Ankara Simitçiler Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ne gönderdiği yazıda simit fiyatının 4 liraya çıkarılmasını istedi. Oda zam için onay bekliyor. Ancak simit 4 lirada durmayacak. Ankara Simitçiler Odası Başkanı Savaş Delibaş'ın açıklamasına göre Mart ayında bir simit 5 lira olacak. Un, susam ve elektrik fiyatlarındaki artışa dikkat çeken Delibaş, bu yükün altından nasıl kalkacağız? Simit Mart ayında da 5 liraya çıkar. Böylelikle çay simit hesabı da çöktü. Bir simit, bir çay 10 lira olacak dedi.
Viranşehir'de tek geliri engelli çocuğunun maaşı olan ailenin 6 bin lira fatura borcundan elektrikleri kesildi.
Burası Eyüp Sultan arkadaşlar. Ablalar çöpten eşya topluyor. Yazıklar olsun ya. Vallahi bu sisteme düşürenler yazıklar olsun.
Her gün yaşanan yoksulluk ve sefalet görüntülerine bir yenisi ekleniyor. Çöpten yiyecek toplayan yoksullar, kira yardımı talep eden aileler, ucuz ekmek kuyrukları. Bu görüntüler iktidarın halkı mahkum ettiği yoksulluğun sonuçları.
Evet, görüyorsunuz, göz gözü görmüyor ama halk ekmek kuyruğunu.
Urfa'nın Viranşehir ilçesine bağlı Şırnak mahallesinde yaşayan Kaya ailesi de zor günler geçiriyor. Bir zihinsel engelli, 3 çocuklu ailenin toplam 6 bin liraya aşan borcundan dolayı elektrikleri kesildi. DEDAŞ tarafından yaklaşık 25 gün önce elektrik kesilen aile ısınmak için soba kullanıyor. Odun satın almakta zorlanan aile bu ihtiyacını evlerinin önündeki ağaçlarını budayarak karşılamaya çalışıyor. Elektriklerin kesik olduğu iki odalı evlerinde kırılan pencere camlarını poşetle kapatan aile, karanlıktan kurtulmak için kullandıkları ışıldakları şarj etmek için de komşunun elektriğini kullanıyor. Faturaları ödeyemedikleri için elektriklerin kesildiğini söyleyen anne Zeynep Kaya, zihinsel engelli oğlum var. İlaçlarını alıyoruz. Onun maaşı 650 TL. Bu maaşla geçinmeye çalışıyoruz. Evimiz kiralık. Son 4 aydır kirayı dahi ödeyemedik. Odun sobası da olmasaydı perişandık dedi.
Tariyê de qaranlixê de dibe. Aka ana
Zeynep Kaya engelli çocuğunun maaşıyla yaşamaya çalıştıklarını belirtti. Evimizde bir şey yok. Karanlıkta çocuklarım da sıkılıyor. Evimizin camları da yok. Poşetle kapatmışız. Ama mecburen bu evde kalıyoruz diye konuştu.
Diyarbakır ve Van'da başlatılan adalet nöbetleri sürüyor. Aileler dayanışma ve destek bekliyorlar.
Tutsak yakınlarının Diyarbakır ve Van'da başlattıkları adalet nöbeti devam ediyor. Diyarbakır Barosu'ndaki nöbet eylemi 73. gününde. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği, ÖHD ve Diyarbakır Barosu avukatları bugün aileleri ziyaret etti. Ziyarette konuşan tutsak annesi Zahide Batu, hiçbir tutsağın cenazesinin hapishaneden çıkmasını istemiyorum. Oğlum için ve tüm tutsaklar için buradayım dedi. Tutsak yakını Hazal Yıldırım da adalet için hapishanelerden cenaze çıkmasın diye buradayız, barış için buradayız, sesimiz gideceği yere kadar gitsin dedi.
13 roj e li vir Baroya Amedê em nobeta edaletê de rûniştine. Em ji
Tutsak ailelerinin Van Barosu'ndaki adalet nöbeti de 48. gününde. Bugünkü nöbeti KESK Van Şube Platformu bileşenleri ziyaret etti. Platform adına konuşan Hülya Atlı, yapılan bu eylem kutsaldır ve her zaman annelerin yanındayız dedi.
Yaşanan hukuksuzluklar, hak ihlalleri, buna dönük yapılan gerçekten bu anlamlı ve kutsal eylemi ziyaret etmeden tabii ki KESK olarak olmazdı. Her zaman yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyoruz. Ondan dolayı bugün
Hukuk örgütleri sanatçı Sezen Aksu, gazeteci Sedef Kabaş ve avukat Mürsel Önder'e yönelik saldırılara tepki gösterdi.
İstanbul'daki hukukçular iktidarın muhalifleri hedef alan uygulamalarına tepki gösterdi. İlk önce İstanbul Adliyesi içinde bir süre ayakta beklediler, daha sonra açıklama için alkışlarla adliye önüne çıktılar. Açıklamayı okuyan avukat Selin Nakıpoğlu, iktidar tarafından hedef gösterilen sanatçı Sezen Aksu, tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş ve bekçiler tarafından ters kelepçe uygulanarak darp edilen avukat Mürsel Ünder ile dayanışmak için bir araya geldiklerini belirtti.
Hepimizin sesine ve sözüne, özgürlüğüne, hukuk güvenliğine ve yasalar önünde eşitliğine, demokrasiye, halkın bilgilenme hakkına ve toplumsal barışa yöneliktir.
Baskı, tehdit ve şiddet yoluyla demokratik toplumsal muhalefetin korkutulmaya ve sindirilmeye çalışıldığını belirtti.
Demokrasiyi, temel hak ve özgürlükleri ve hukuk devletini savunmak, halkın hak arama özgürlüğünün sesi ve güvencesi olmak için aynı kararlılık ve cesaretle burada olmaya devam edeceğiz.
Bekçiler tarafından ters kelepçe uygulanarak işkence yapılan avukat Mürsel Ünder de şunları söyledi.
Bir avukata dahi bunun yapılıyor olmasının da Türkiye'deki özgürlük ve güvenlik sorununun ne kadar büyük boyutlara geldiğini ve ne kadar dehşet verici olduğunu gözler önüne seren bir başka somut uygulama oldu.
Dedeoğulları ailesinden 7 kişiyi katleden tetikçi Mehmet Altun, katliam öncesi 2 ay boyunca Ankara, İzmir, Bursa, Eskişehir, İstanbul, Antalya ve Konya arası geliş gidiş yaptı ve kaldığı lüks otellere 50.000 TL ödedi.
Konya'nın Meram ilçesinde 30 Temmuz'da Karslı Dedeoğlu ailesinden 7 kişiyi katleden tetikçi Mehmet Altun'un 18 Mayıs 2021'den 18 Temmuz 2021'e kadar Ankara, İzmir, İstanbul, Antalya, Bursa, Eskişehir ve Konya'da lüks otellerde kaldığı ortaya çıktı. Dosyaya giren belgelerde yaptığı şehir değişikliklerinde en çok Ankara'ya gittiği ve orada kaldığı görülüyor. Günübirlik ya da iki günde bir otel değiştiren Altun'un otel giriş çıkış tarihleri ve şehirler arası uzaklık göz önünde bulundurulduğunda hep uçak kullandığı anlaşılıyor. Kaldığı lüks otellerin hepsinde nakit ödeme yapan Altun'un bir işte çalışmadığı biliniyor. Gittiği şehirlerde hep aynı otellerde kalan Altun, 18 Mayıs 18 Temmuz 2021 tarihleri arasında kaldığı otellerin fiyatlarına bakıldığında ise en az 50.000 TL ödediği görülüyor. Altun'un katliam öncesi kaldığı lüks otellerde yanında bulunan ve aynı odada kaldığı Sefer Orhan Yılmaz'ın da kim olduğu bilinmiyor. İzmir'de HDP binasında düzenlediği saldırıda Deniz Poyraz'ı katleden faşist Onur Gencer de katliam öncesi lüks otellerde konaklamış ve yanında aynı odada kalan kişinin de kimlik bilgileri tespit edilememişti.
Sevgili izleyiciler, Özgür Analiz'de bugün gazeteci Ersin Çaksu konuğumuz olacaktı. Ancak internet bağlantısındaki zayıflık nedeniyle yayınımızı gerçekleştiremiyoruz. Böylece bültenimizin de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.
Özgür Analiz hafta içi her akşam Türkiye saatiyle 19.30'da Özgür TV'de.